Melis, ne oldu, ne bu surat?
Semih'le Zehra dip dibe çalışacaklar. Semih'in Zehra'ya aşık olası yoksa bile kesin olacak. <laughs>
Günaydın kızım, günaydın. Üsküdar'da sabah oluyor, sen daha yeni uyanıyorsun. Yani Semih'e işi kabul etmemesi için baskı yapsaydın. Zehra'nın yanında çalışmak zordur filan deseydin. Hiçbir şey yapmadın mı Melis?
Ay boşuna anne, boşuna uğraşıyoruz, boşuna konuşuyoruz. Semih'in bana bir şey hissettiği yok. Hatta baya baya Zehra'yı seviyor, bu çok net. <laughs>
Ne yapalım? Oturalım da Zehra'nın Ziya'yı bırakıp Semih'e koşmasını mı izleyelim ha? Kalk, yüzünü gözünü sil, makyajını tazele hadi. Semih seni böyle görmesin, kalk.
Anne rahat bırak beni ya. Semih'in bana bir şey hissedeceği yok. Beni boş heveslendirme ya.
Melis, Melis, bir tanem sakin ol. Şimdi sinirlisin ondan böyle diyorsun. Yani varsın Semih Zehra'nın yanında işe başlasın. Sen güçlü dur. Hemen ipleri Zehra'ya teslim etme. Hem deden Semih'i oğlu gibi seviyor. Yani fena mı olur onunla bir yuva kursa?
Yapamıyorum anne, olmuyor. Çok yoruldum. Semih'in ilgisini çekmeye çalışmaktan çok yoruldum. <laughs>
Beceriksiz, beceriksiz aptal, aptal.
Ya.
Yani Semih'i evlenecek başka birine kaptıracak kadar aptalsın.
Ya anne yeter ya, sus yeter, yeter.
Ya hayatını Zehra'ya kaptırmaktan bıkmadın değil mi? Bütün hayatını Zehra'ya kaptırdın. Şimdi Semih'i kaptırırım ne fark eder diye düşünüyorsun değil mi? Ha inanamıyorum ya, inanamıyorum. Bir tanecik kızım var. O da bana değil pısırık babasına çekti. İnanamıyorum ya.
Alacağın olsun senin be Zehra. Beni orada savunmadın o aptal kızlara karşı.
Oo. Hocam merhaba. Ben de size geliyordum.
Merhaba.
Verin şu mübarek elinizi bir öpeyim.
Vallahi öpmeyin diyeceğim ama.
Müsaadenizle hocam. Nasılsınız hocam?
Sağ olun Kenan Bey. Siz nasılsınız?
Ben iyiyim de pek bir keyifsiz gördüm hocam sizi. Canınızı sıkan mı var hocam?
Yok yok efendim. Yorgunluk diyelim biraz işte. Onun haricinde iyiyiz.
Ben olan arkadaş şu mübarek adamı yüzüne karşı nasıl söyleyeceğim ya? Sözün seni Kara Faruk'la boynuzluyor diye. Ha? Hocam merhaba demek için gelmiştim de duanızı eksik etmeyin hocam. Allah'a ısmarladık hocam.
İyi geceler, iyi geceler. Şu deli Kenan bile beni Zehra'dan daha çok düşünüyor ya.
Allah Allah, niye kimse yok ya? Melis, dedem nerede canım?
Dedemiz demek istedin herhalde.
İyi misin sen?
Sayende çok iyiyim.
Ne diyorsun anlamadım.
İşine gelmediği için anlamazsın Zehra.
Melis biliyorsun bugün ofiste olanları. Gerçekten çok yorgunum.
Hı hı, biliyorum. Yeni yardımcı aldın ya kendine. Yorulmazsın artık.
Umarım ama iş hayatı hep zor işte.
Her şeyden şikayet edip duruyorsun. Her şey senin ama hiçbir şeyden memnun değilsin.
Neymiş benim olan?
Bu ev, bu hayat, dedemin sevgisi. Her şey senin. Ama yetmiyor değil mi Zehra?
Melis sen ne diyorsun, ne saçmalıyorsun?
Oysa ki benim hiçbir şeyim yok. Ne dedemin sevgisi var, ne annemin saygısı var. Yıllar sonra bana değer veren birisi çıktı ortaya, onu da elimden almaya çalışıyorsun.
Melis saçmalıyorsun.
Tabii, saçmalarım ben. Melis saçmalar, Melis aptal çünkü. Kimim ki ben ya? Ha? Aptal olduğum için elimdeki her şeyi alabilirsin değil mi?
Kimi elinden almaya çalışıyorum pardon?
Semih'i.
Semih'i mi?
Yetmez mi?
Melis, ağzından çıkanı kulağın duysun senin. Sınırlarını aşıyorsun şu anda.
Sınırlarımı aşıyorum ha? Sen sınırları aşmak ne demek bilir misin acaba? Yakında Ziya Hoca ile evleneceksin ama gözün dışarıda. Zavallı Ziya Hoca. Bu kadar ahlaksız birisi olduğunu bilseydi.
Melis sana sınırlarını aşıyorsun dedim.
Ziya Hoca, Kara Faruk, Semih. Oh ne güzel. Üç adam birden Zehra. Annenle baban hayatta olsaydı bu kadar düşmezdin.
Annemi babamı ağzına alma.
Sen kim oluyorsun da benim kızıma tokat atıyorsun ha? Ne sanıyorsun sen kendine?
Bırak anne. Hayat ona tokatı vurmuş zaten.
Ben sana ne yaptım da böyle davranıyorsun ya?
Ne oluyor ya? Ne bu gürültü Allah aşkına? Yine mi kavga ediyorsunuz?
Ne oluyor biliyor musun? Zehra Melis'e tokat attı.
Zehra doğru mu?
Ne oluyor burada? Zehra, niye ağlıyorsun?
O çok iyi. O çok iyi Ekrem Bey. Benim kızım kötü. Torununuz kızıma tokat attı. Ya bu ne küstahlık ha? Bu ne densizlik böyle?
Kızım, doğru mu? Konuşsana kızım.
Utancından konuşamaz dedeciğim. Bu senin sevgili torunun var ya, yakında Ziya Hoca ile evlenecek olan sevgili torunun. Ziya Hoca'yı da aldatır, gözü dışarıda bunun, görürsün.
Senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu ha? He?
Yeter artık sus.
Ne yapacaksın? Şimdi dövecek misin ha?
Kendinize gelin ya!
Yeter! Melis, beni çok şaşırttın ve çok da üzdün. Hemen Zehra'dan özür dile, hadi.
Ah, ben miyim dedeciğim özür dilemesi gereken? Zehra bana tokat attı, bana vurdu. Ya neden onu koruyorsun hep, neden? Yine onu mu savunuyorsun bana?
Kimse benim torunumun onuruna laf edemez. Sen de... Sen de.
Peki kimse senin torununa tokat atabilir mi dede? O da senin torunun, ben de. Neden onu koruyorsun? Ben senin üvey torunun muyum?
Kızımı ne hale getirdiniz ya? Bu yaşta sinir hastası yaptınız. Yazıklar olsun size. O tokadı atmayacaktın Zehra. Sana da yazıklar olsun Ferruh. Melis! Melis aç kapıyı.
Git başımdan anne, rahat bırak beni.
Melis! Böyle yapma bir tanem, aç kapıyı.
Anne rahat bırak beni, istemiyorum.
Melis!
Sen salona geç. Ben konuşurum. Hadi.
Anne git.
Melis aç kapıyı deden. Aç kapıyı. Melis, keşke Zehra'ya gösterdiğim kadar sana ve Hali'ye de sevgimi gösterebilseydim. Biliyorsun, Zehra çok küçükken öksüz ve yetim kaldı. O benim sevgime çok muhtaçtı. Düşünsene, annen her durumda yanında. Seni canından daha çok seven bir baba var, değil mi? Hı? Ona hiç sahip olamadığı ana baba sevgisini ben tek başıma vermeye çalıştım. Ona kol kanat germek zorundaydım. Anlıyor musun? Bu yüzden hepinizi çok sevmeme rağmen onunla çok daha fazla ilgilendim. Melis, sen de benim biricik torunumsun. Sen benim bir tanemsin. Canımsın.
Dedeciğim.
Canım, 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 canım. Ağlama bakayım. Koskoca kızsın, bebekler gibi ağlıyorsun sen. Bakayım gözünün yaşını. Seni de bir evlendirsem.
Dede.
Evet. Ne güzel olur değil mi? İki torunumu da böyle beyaz gelinlikler içerisinde görmek.
Zehra Ziya Hoca ile evlenecek değil mi dedeciğim?
Tabii evlenecek. Ben o evliliği görmeden, seni de evlendirmeden vallahi şuradan şuraya gitmem.
Zehra için bu dünyada Ziya Hoca'dan daha uygunu yoktur. Canım benim, canım, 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 canım.
Dedeciğim.
Ağlamak sana hiç yakışmıyor. Hep gül, tamam mı? Bakayım, gül bakayım.
<laughs>
Oh.
Dedeciğim.